Herkese merhabalar tekrar ve yeniden. Geçtiğimiz sezon bir minik ara vermiştim. Çok ihtiyacım vardı. E, çalışmalara, videolara ara vermiştim. YouTube'da biliyorsunuz e, aynı zamanda sosyal medya Instagram hesabında da Halil Cibran üzerine ve Carl Gustav Jung Kırmızı, Kırmızı Kitap üzerine okumalar yapıyorduk. Şimdi bugün Halil Cibran'dan devam edeceğim. Kırmızı Kitap okumalarına da ara ara devam edeceğim. Ama bu sezon Jung'un daha çok daha ayakları yere basan kitaplarından, işte biyografisi, otobiyografisi, onun üzerine yazılmış kitaplar, kendi yazdığı kitaplarından yaşamımıza, hayatımıza rehber olabilecek önemli bölümlerden okumalar yapmayı düşünüyorum. Hep beraber hepimize faydası olabileceğini umuyorum. E, bu videolarda motivasyon çok çok önemli devam edebilmek açısından. O yüzden mutlaka ki dinliyorsanız, fayda sağlıyorsanız etkileşimde bulunmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum en baştan da. Şimdi bugün Halil Cibran'ın e, Ermiş kitabından mükemmel bir bölüm okuyacağım. Suç ve ceza üzerine. E, müthiş bir bölüm bana göre. Aslında Carl Gustav Jung'un kolektif gölge kavramına da göz kırpıyor ve ön yargı kavramına göz kırpıyor bugün okuyacağım cümleler. Cümleler kendilerini mükemmel bir şekilde anlatıyorlar ama kolektif gölge kavramı neydi? E, ondan bir minik bahsedebiliriz öncesinde. Jung'a soruyorlar, diyorlar ki e, dünya nasıl kurtulur sizce? O da diyor ki yeteri kadar insan kendi üzerine çalışırsa cevabını veriyor. Ve bu bizi otomatikman şuraya götürüyor. Dünyada olan bu denli yıkımlar, savaşlar, her şey karanlık dönen, e, her şey bizim bireysel varoluşumuzdan ayrı mıdır? Jungiyen dünyada değildir. Aslında tepemizde dev bir kara bulut dolaşıyorsa tüm dünyanın üzerinde, herkesin bu kara bulutta payı vardır. Ve eğer o kara buluttan kendi payımızı çekmek istiyorsak, ve bu da çok kuvvetli bir çalışmadır esasen, kendi üzerimize, kendi karanlıklarımız üzerine, kendi iç savaşlarımız üzerine çalışıyor olmalıyız. Başka türlü uzun vadede dünyaya bir katkımız olması mümkün değil. Onun dışında e, tabii ki fiziksel olarak e, dünyaya katkı sağlayabileceğimiz şeylerde elimizden geleni yapmaya devam ederiz. Dış dünyada devam eden şey etmelidir zaten ama uzun vadede dünya için kendi üzerime çalışmak bir bencillik değil. Tam tersi, bunun bilincini anlayabilmek çok çok önemli. Ee, ve bir de ön yargı kavramı var burada. Ee, görünen ve görünmeyen yüzü şeylerin, olayların, var olanların, gözümüzün önünde cereyan edenlerin. Ee, ön yargıya çok meyilliyizdir. Çünkü kafamızın içinde, zihnimizin içinde hazır hikayeler vardır. Hazır yargılar vardır. Hazır düşünce kalıpları vardır. Ve olaylar gözümüzün önüne geldiği zaman hemen yargılarız o bilgilerle. Bu suçludur, bu da suçsuzdur. Bu masumdur, bu değildir. Bu ceza almalıdır, bu almamalıdır. Bu mahkum edilmelidir, bu edilmemelidir diye Keskin bir çizgiyle ikiye böleriz. Oysa ki e, hiçbir şey bilmediğimiz gerçeğini belki kabul ediyor olmamız gerekir. O insanların arkalarında, alt dünyalarında dönen, yani o hikayenin görünenin ardında dönen hikayeyi bilmiyoruzdur esasen. Bir insanın bir görünen yüzü vardır, bir maskesi vardır. Bir de arka tarafında dönen kendi realitesi vardır. Onun içine girmeden bilemeyiz. İşte ön yargı ilk gördüğümüz andaki yargılarımız. Bu budur, bu da budur dediğimiz ve aslında olayın içine girdiğimiz zaman hiçbir şey bilmediğimizi görürüz. Bir tokat atan vardır, bir de atılan vardır, bir de attıran vardır o tokadı. Ee, bilmeyiz biz esasen. İşte bu nötr noktada kalabilir miyiz? Bu çok kuvvetli bir şey esasen. Hiçbir şey bilmiyorum. Bir şey var gözümün önünde. Belki o anda yargılıyorum. Onu kabul ediyorum yargıladığımı ama arka hikayede ne döndüğünü bilmiyorum. O yüzden susuyorum. Nötr bir noktada kalabiliyorum diyebiliyor muyuz esasen? Bunu kendimize sormamız gerekiyor. Evet, haydi bakalım şimdi okumaya başlayalım. Cümleler zaten benim söylediklerimden çok çok daha kuvvetli. Ee, haydi bakalım başlayalım. Güzel bir hafta olsun. İçinizdeki insandan bahsetmek istiyorum. Çünkü bilen odur suçu ve suçun cezasını. Tanrı özünüz ya da sisteki cüce değil. Kötülük yapan birinden sanki sizden biri değil de size yabancı ve dünyanıza davetsiz bir misafir olarak giren biriymiş gibi söz ettiğinizi duydum sık sık. Fakat ben derim ki evliyalar ve dürüst kişiler nasıl sizin içinizdeki en yüksek noktadan daha yükseğe çıkamazsa, günahkar ve iradesizler de yine sizin içinizdeki en alçak noktadan daha aşağıya alçalamaz. Ve nasıl bir tek bir yaprak bile bütün ağacın sessiz bilgisi olmadan sararmazsa, kusur işleyen de hepinizin gizli iradesi dışında kusur işleyemez. Hep beraber bir tören alayı gibi yürürsünüz Tanrı özünüze doğru. Yolda sizsiniz, yolcu da. Ve aranızdan biri düştüğünde arkasındakiler için düşer. Ayağının takıldığı taş arkadan gelenleri uyarır. Evet ve önündekiler yüzünden onlar ayakları daha tez ve sağlam olmalarına rağmen taşı yerden kaldırmadıkları için düşer. Harika. Ve bir de sözlerim ağır bir yük gibi çökse de yüreğinize şunları söyleyeceğim. Öldürülen tamamen sorumsuz sayılmaz kendi ölümünden ve soyulan tamamen suçsuz sayılmaz soyulmuş olmaktan dolayı. Erdemli olan tamamen masum değildir günahkarın ettiklerinden ve elleri apak olan temiz değildir caninin yaptıkları bakımından. Evet, suçlu mağdurun kurbanıdır çoğunlukla ve suçsuzun ve kınanmamış olanın yükünü taşır mahkumlar pek çok kez.
Haklıyı haksızdan ve iyiyi kötüden ayıramazsınız. Çünkü onlar siyah ve beyaz ipliğin beraber dokunması gibi beraber dururlar güneşin karşısında. Ve siyah iplik koptuğunda dokumacı kumaşın tümüne bakar. Dokuma tezgahını da gözden geçirir. Şayet biriniz sadakatsiz bir kadını yargılayacak olursa, kocasının yüreğini de terazide tartsın ve ruhunu ölçülerle ölçsün. İnciteni kınayacak olan incinenin ruhuna da baksın. Ve eğer biriniz doğruluk adına cezalandıracak ve kötü ağaca baltayı indirecek olursa köklerine baksın onun. Gerçekte iyi ile kötünün, meyve veren ile vermeyenin köklerinin toprağın sessiz bağrında sarmaş dolaş olduğunu görecektir. Ve siz adil olması gereken yargıçlar. Bedenen namuslu ama ruhen bir hırsız olana ne hüküm verirsiniz? Bedeniyle katleden ama ruhen maktul olana ne ceza biçersiniz? İnsanları aldatıp ezen ama aynı zamanda şerefi lekelenmiş ve yüreği incinmiş olanı nasıl mahkum edersiniz? Ve pişmanlıkları zaten kötülüklerinden daha büyük olanları nasıl cezalandıracaksınız? Hizmete heves, et, heves ettiğiniz o yasayla sağlanan adalet pişmanlık değil midir? Ama pişmanlığı masuma yükleyemezsiniz. Suçlunun yüreğinden de kaldıramazsınız. O geceleri çağrılmadan çalacaktır kapıları. İnsanlar uyanıp kendilerine baksınlar diye. Ve siz adaletten anladığı varsayılanlar, tüm fiillere ışığın kusursuz, kusursuz aydınlığında bakmadığınız sürece nasıl anlayacaksınız onu gerçekten? Ancak o zaman göreceksiniz dimdik ayakta duran ile düşmüşün aslında tek bir insan olduğunu ve cüce özünün gecesi ile Tanrı özünün gündüzü arasında alacakaranlıkta durduğunu ve tapınağın kilit taşının temelin en dibindeki taştan daha üstte olmadığını demiş Halil Cibran arkadaşlar. Ee, çok güzel cümleler. Sizi bunlarla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda tekrar sağlıkla buluşmak dileğiyle bütünlükle kalın.